Buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Durduğum yerden geri gitmem. Teröre de karşıyım, barışın da arkasındayım. Teröre de karşıyım, barışın da arkasındayım. Siyaseti sana göre yapmam. Gazi'nin partisini, Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Türkiye'nin birinci partisini kimseye aşağılatmam. Alnını karışlarım senin. Alnını karışlarım. Çıkmış, çıkmış. Kürt, Türk, Arap. Kürt, Türk, Arap. Hesap Kürtlerin temsilcisi DEM. Türklerin temsilcisi M H P. Bak bak bak. Arapların temsilcisi kendisi. Suriyelileri doldurdu. Arapların temsilcisi kendisi. Bir çatı kuracak. Çatı kuracak. Çatıda vatandaşlık bilinci değil, ümmet bilinci olacak. Sünni Müslümanlık üzerinden yeni bir ittifak kuracak ve aklı sıra, aklı sıra bunun üzerinden yeni bir ittifakla yürüyecek.